Şimdi kemik erimesi deyince sanki ilk anda ben böyle şey düşünüyorum. Hani hiç bilmediğim bir şey düşünüyorum. Kemik erimesi. Mesela şöyle bir kemik eridi böyle oldu gibi geliyor değil mi?
Erimeye başlıyor.
Kemik eridi, inceldi. Şimdi öyle tarif ediyorlar orada genellikle. Kemik eridi, inceldi, artık kırılır hale geldi. İnceldi. Böyle mi oluyor kemik erimesi?
E, gözle görülür olmasa bile kemiğin iç yapısı değişiyor. Yani kemiği bir bina gibi düşünelim. İçinde binayı taşıyan taşıyıcı kolonlar vardır. Onlar olmazsa direnci kırılır değil mi? Depremlerde neler yaşanıyor. Dolayısıyla kemiğin içinde de kolonlar var. Biz tıbbi olarak buna trabekül diyoruz. Bu kolonların kalın ve sağlam olması lazım.
Gösterelim mi o kolonları? Sizi böyle alabilir miyim?
Varsa evet gösterelim.
Var tabii ki. Buyurun. Doktorumda her zaman
Evet, her zaman hazırız
Çok
maketler vardır.
sizin için.
şanslıyız, evet. Ee, şöyle bir bakalım isterseniz, bu gördüğünüz şeyler, bunlar spongioz kemik dediğimiz yapı, yani bir sünger gibi. Süngerin gözenekleri ne kadar e, sıkı sıkıysa direnci o kadar fazla. Ne kadar araları seyrelmişse o kadar e, direnci azalmış oluyor.
Yani burada,
Kırığa yatkın hale geliyor. Omurgada da aynı şekilde. Omurga kemiklerimizde de o trabeküller dik dik durmak zorunda. Hem dikey var, hem yatay var, hem oblik var. Çarpık duranlar da var. Bunların hepsinin hem sağlam hem bağlantıların olması lazım, hem de kalın olması lazım. Osteoporoz ya da e, halk arasındaki kemik erimesi bu trabeküllerin, yani kolonların incelmesi ve bağlantıların azalması. Yani kemiğin iç kalitesinin, iç mimari yapısının bozulması demek. Yoksa böyle eriyerek gitmek ya da pelteleşmek değil.
<laughs> Ö Tabii.
yani çok özür diliyorum. Şu anda bu, bu kemikte henüz kemik erimesi yok. Gayet sağlam ve sağlıklı.
Evet.
Çünkü birbirine yakın sizin söylediğiniz kısımlar. Oysa burada artık kemik erimesi var.
İçi boşalmaya başlamış.
İçi boşalmaya başlamış. Dolayısıyla direnci azalmış ve her türlü küçük de olsa darbeye açık hale gelmiş.
Şimdi burada da bu kalçamızın bir e, maketi var ve bunun içinde görüyoruz kalçamızı özellikle değil mi? Bacaktan gelen, bacağın kalçaya girdiği noktadaki kemiklerde burası gene sağlam bir yapı, burası gene içi boşalmaya başlamış bir yapı. Yani ana iskeletin üstündeki o doku maddeleri yavaş yavaş yok olmuş. Adeta hani böyle dıştan şey gözüküyor, içi koftur derler ya çarptığı zaman. Şimdi buradaki kırıklar da çok önemli değil mi?
Evet, bunlar yaşamsal. Kalça deyince tabii bütün kalçayı biz kastetmiyoruz. Kalça kırığı dediğimiz zaman bu bacaktan gelen uzun kemiğin kalçaya birleştiği yerdeki kırıklar. Burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Yani kalça dediğimiz zaman bunu kastediyoruz. Ve biraz önce söylendiği gibi hani bir tür kof kemik. Dolayısıyla her tür düşmede, çarpmada büyük bir trafik kazası falan olması gerekmiyor. Bir yere takıldığımız zaman, banyoda tökezlediğimiz zaman, kaldırıma takıldığımız zaman bile ne yazık ki kırılabiliyor ve bizim yaşamsal kırıklarımızdan bir tanesi kalça.
Merdiven inerken bile insanlar bir basamaktan bir basamağa şöyle inerken dahi bu kemikler artık kırılabilecek hale geliyor. Çok uzun e, kemik erimeleri sonucunda.
Varsa, evet.
Şimdi boyun bir kere şuradan başlayalım.
Boyun ne kadar kısalması kemik erimesini gösterebilir bize?
Evet, e, erişkinken boyumuz sizin söylediğiniz gibi işte bir elli beş ise ve daha sonra ilerli yetmişli seksenli yaşlarda bir elli üçe düştüyse bu çok önemli bir şey değil. Çünkü omurgalar arasında, omurga kemikleri arasında burada gördüğünüz gibi varsa bir omurgamız alalım.
Şurada ben size getireyim, gösterebiliriz. Tabii.
Antonumuz var her zaman.
Evet.
Hemen arasında şu gördüğünüz beyazlar.
Omurlar arasında şurada bakın silikonla yapılmış olan bunlar disktir, bir tür yastıkçıktır. Bunlar yavaş yavaş sıvı kaybedebilir. iki santimlik bir kısalma normaldir. Hem bunlar sıvı kaybeder hem de o sırt kaslarımızın biraz gücü azalmış olabilir. O yüzden bir buçuk iki santimlik kayıpları çok ciddiye almayalım ama altı yedi santim, beş santim kısalmışsak o zaman da bu kemikler biraz yükseklik kaybetmiş olabilir. Şurada gördüğümüz omurga kemikleri yükseklik kaybederse o zaman ciddi bir osteoporoz var demektir. Ya da başka metabolik kemik hastalığı var demektir. Yani kemiğin döngüsü ve iç yapısı bozulmuştur. O zaman biraz telaş göstermek lazım. Zaten aslında baştan önlemleri alıp kırılmadan bir takım e, yaklaşımlarla kendimizi korumamız lazım.
En başa dönelim mi o zaman? Şimdi e, kemiğin hem koruyacağız hem de baştan yapımının sağlam olmasını sağlayacağız. Kısaca onu da özetleyeyim. Bugün kemik erimesini konuşuyoruz ama kemiğin yapımı ne zamana kadar yapılıyor? Ne zamana kadar biz yatırım dönemindeyiz? Ne zamandan sonra faizi geri alıyoruz?
Güzel. Ee, çocukluk çağından itibaren kemik kalitemiz artıyor ve kemik çatımız güçlenmeye başlıyor. Biz ve ondan sonra yirmili yaşlarda doruğu yakalıyor. Doruk kemik kütlesi diyoruz. Kemik kütlesi giderek artıyor. Ondan sonra da kendisini korumaya çalışıyor. Fakat daha sonra bir takım hastalıklar, ilaçlar, menopoz gibi faktörlerle yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bu daha sonra altmışlı yetmişli yaşlarda kadında da erkekte de azalıyor. Yani erkekler kurtulmuş değil osteoporozdan. Hani bir kadın hastalığı olarak düşünmeyelim. Her iki cinsi de çocuğu da etkileyebilen bir hastalık. Bütün yatırım çocukluk çağından itibaren kalsiyumdan, D vitaminden zengin beslenmek, hareketli olmak, adolesan döneme geldiğimizde mümkün olduğu kadar ergenlik döneminde hiçbir şekilde sigara, içki bunlara kaymamak, çok fazla kolalı içecek tüketmemek, hani arkadaş etkisiyle maalesef bunlar olabiliyor.
Ergenlik dönemine.
O zaman kemiğimiz güçlü olacak. Doruk kemik kütlesi ne kadar yukarıdaysa bir kişinin, ergen diyelim ya da daha sonraki yaşlarda, gençlik çağında, osteoporoza yakalanma riski de o kadar düşük. Yani kemik erimesi yakalanma riski çok düşük. O yüzden var.
Çünkü bankada birikmiş paranız fazla. Tırtıklasanız bile en azından paranız fazla. Diğerinin daha azsa ondan daha fazla gidiyor demek tabii para.
Kemik, bir de şunu söyleyelim, siz de vurguladığınız döngüsü var. Kemik sürekli yaşayan bir doku. Yapılıyor, yıkılıyor.
Ne kadar yıkan hücre çalışırsa bir o kadar da yapan hücre çalışıyor ve yıkıldıkça yerisine yeni, yenisi konuyor yerine. O şekilde ifade edeyim ama bazen bu döngü bozulabiliyor işte.
Tabii bir de yaş ilerledikçe yıkım da yavaşlıyor. Yani çünkü gençlikte hızlı yıkılıyor, hızlı yapılıyor.
Yapılı, yapılıyor.
Hızlı yıkılıyor, hızlı yapılıyor. Eğer bu sırada yapım durursa yıkım çok hızlı. Onun için gençlikteki yıkımlar çok daha fazla oluyor. Yaşlandıkça vücut biraz daha kendini herhalde koruyor, değil mi?
Evet.
Peki burada üç tane ayrı maketimiz var. Ee, bir tanesinde normal bir iskeleti görüyoruz.
Hı hı.
Bir sıkıntı görünmüyor burada.
Evet.
Boy uzun. Bu arada bizim bu yirmi yaşta en yüksek kemik kalitesinin olduğu yaşta boyumuzu eğer ölçersek, şu ellerinizi böyle yaptığınız zaman bu sizin boyunuzun e, ne diyelim en uygun zamandaki hali mi?
Eşit olması gerekiyor zaten.
Eşit olması gerekiyor. Yani parmak ucunuzdan parmak ucunuza ölçtüğünüz zaman şu andaki boyunuzu bilmeniz ve yirmili yaşlardaki boyunuzu bilmeniz dahilinde ne kadar kısaldığınızı görebilmeniz için net olarak bir gösterge bu.
Evet.
Tabii ama çocukluğunuzda elleriniz dizinize değmiyorsa eğer. Çünkü bazı insanların kolları yapısı uzundur.
Yapı, yapı farklı.
Uzun mu oluyor?
Evet, uzundur ama eğer normal, hani görünümde siz normal bir insansanız çocuklukta, gençlikte, o zaman kolunuzu açmanızla boyunuzla kolunuzun, kulacınızın mesafesinin aşağı yukarı aynı olması lazım.
Dengeliysiniz.
Gençlikte hiç boyunuz ölçülmediyse belki bunun bir şey kıstası olabilir, değil mi?
Tabii, evet. Ama herkesin yapısı farklı tabii.
Herkes şimdi böyle yapıyor ama
E, farklılıklar arz edebilir. Herkesin antropolojik yapısı çok farklı olduğu için hani bu bir fikirdir ama kesin bir gösterge değildir. E, dolayısıyla en iyisi e, gençlik döneminde, orta yaş döneminde ara ara boyumuzu ölçmek e, o bize fikir verecek.
ölçmemiz.
Kilomuzu ölçerken boyumuza da bakmakta fayda var.
Evet, hep kiloya bakıyoruz değil mi? Hep tartının
Evet, değil mi?
Kilo.
Evet.
üstündeyiz ama. <laughs>
Peki burada üç farklı iskelet yapısı var. İlki daha uzun olan ve omurgası daha düz olan.
Sonuçta aynı kişinin
Farkları neler?
Evet, evet.
iskeleti bu, yıllar içinde olan eğilmeleri, bükülmeleri kemik erimesine bağlı bir kaybı gösteriyor. İkinci de bir miktar göbek de öne çıkmış, değil mi?
Evet, karın da öne çıkmış ve bizim kifoz dediğimiz sırt kamburluğu, tabii kamburluk normal bir söylem değil, patolojik bir şey yani hastalık ama sırttaki çıkıntı giderek artıyor, karın öne doğru bombeleşiyor. Neden? Biraz önce söylediğimiz gibi omurlarda, kemiklerde yükseklik kaybı var. Bu ilerlemeye devam ederse boyumuz iyice kısalıyor. Dikkat ederseniz kaburga kemikleri bizim leğen kemikleri, pelvis dediğimiz leğen kemiklerine doğru yaklaşıyor. Karın iyice bombeleniyor. Hem boy kısa, hem sırtımız kabarmış durumda, hem de göbeğimiz hafif öne çıkmış durumda.
Ve şöyle bir pozisyonda kendiniz de böyle yapıp nefes almayı deneyin.
Evet, omuzlar öne.
Kendinizi kamburlaştırın, nefes almayı deneyin.
Ne kadar zor.
Göğüs kafesinizin açılmadığını göreceksiniz. Çok zor bir hayat başlıyor.
Yani iç organlar zorlanacak bu durumda.
Evet.